Ha, bak size ne getirdim. Taze, mis gibi börek.
Ya Yiğit.
Çok güzel. Seyhan'ı bulamadınız, değil mi?
Abi inan yeri yurdu belli değil herifin. Adam firari. Kafasını nereye soktuysa çıkarmıyor şerefsiz ya.
Hı hı. Peki bu ne?
Ne o? Kıymalı mı? Kıymalıyı sevmem vallahi yeter ya. Derya evde sürekli bundan yapıyor oğlum. Yıldırdı insanlar.
Yem, yem, yem bu. Yem.
Ha. Yemi ortaya koyalım. Fareler başına üşüsün yani.
Aynen.
Ha, İyi fikir.
Ya. Ama elimizi çabuk tutmamız lazım, artık Seyhan'ı tanıyoruz. Ufak bir zayıf nokta gördü mü biliyorsun direkt çakar.
Bizim yememiz ne olacak o zaman?
1 milyon lira.
Yuh. Yok artık.
Nasıl vereceğiz abi o parayı? Eskiden de o günler. 5 kuruş paramız yok.
Ya oğlum tabii biz vermeyeceğiz. Hakkı verecek. O yüzden etrafta çok dolanmayın ama kuşlara fısıldayın ki bilsinler. Seyhan'ın mekanını öten 1 milyonu temiz alır.
Oğlum var ya bu yemişi fena sallayacak piyasayı bak gör.
Ne oldu lan? Eskiyi mi özledin sen? Mis gibi oturuyordun evinde, çalıyordun gitarını, söylüyordun türkünü. Ne lan bu gaz?
Aslanlık oğlum ya. Otur otur. Allah Allah. Yağlanalım azıcık.
Ben bir soda alacağım. İster misiniz bir şeyler?
Yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.